Nam nam nam.
Oo, fen ödevi, fen bilimleri ödevimi de bitirdim artık galiba ya. Çok yoruldum sabahtan beri, ge- geceden beri sabaha kadar bu ödevi yapıp durdum ya. Çok yoruldum. Of. Of. Efekan da uyuyor herhalde hala. Alo, alo, <laughs> kalk artık kalk. Sen niye çıplak uyuyorsun ya sapık?
Oo. Ya ben çıplak daha rahat uyuyorum ya. Git başımdan Edasu, git. Allah'ım ya Rabbim.
Ya kalk, okul günü bugün.
Nam nam nam.
Bak sen ödevini yaptın mı hem?
Ö- Ödevimi yapmamıştım. Okul günü deme bana ya. Bak üzülesim ağlayasım geliyor ya.
Ya ağlama ağlama, kalk artık kalk.
<laughs>
Bak üstünü giyin, bir şeyler yap.
Ne- Of ya, tamam hadi kalkıyorum. Kalktım.
Heh, üstünü giyindin mi bir anda?
Bir anda üstümü giyindim. Ben şimşek hız gibi hemen üstümü giyindim bak görüyorsun ki.
Tamam gel bir yüzümüzü falan yıkayalım, bir şey yapalım.
Sen yüzünü daha yıkamadın mı? Iy pislik ya. Da ben yeni kalktım, ben şimdi yıkayacağım. Şöyle yıkayayım tık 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 tık.
Evet.
Ya Edasu, bizim tuvaletimiz niye ulu orta yerde ya?
Ya bilmiyorum, mimarlar öyle yapmış herhalde.
Allah'ım yarabbim. Koyacak başka yer mi bulamamışlar tuvaleti? Neyse. Şimdi ne yapıyoruz? Ç- Çantaları mı alıyoruz? Ne yapacağız?
Dur gel çantalarımızı alalım, sonra ben bir telefonumu alacağım, şuradan geleceğim.
Of ben kırmızı çantayı istiyordum. Niye sen onu aldın ya?
İyi al o zaman bunu.
Hayır, o senin saçının rengiyle uyumlu. Onu almam ben.
<laughs> İyi tamam dur, ben bir telefonumu alıp geliyorum.
Telefonun mu var senin?
Evet.
Hii. Aa, bakayım telefonuna.
Girme buraya. Bak bu çok havalı değil mi?
Bakayım. Bak ver bir bana.
Vereyim de bir şey yapma bak, çok dikkatli ol tamam mı?
Ya, tamam çok dikkatli bakacağım. Bu ne lan? Oğlum külüstür telefon lan bu. Dokunmatik bile değil.
Ya niye öyle diyorsun? Bak biz hem daha küçüğüz. Bana niye yeni telefon versinler?
Oğlum bu benim dedemin kullandığı telefona benziyor. Çok külüstür. Bak Edasu, bu telefonlar aşırı sağlam olur. Ben şimdi sana sağlamlık testi yapacağım.
Hayır, hayır.
Bak izle.
Yapma, düşürme telefonumu.
Bak görüyor musun? İzliyor musun?
Hayır.
Aa, elimden kaydı.
Hayır. Salak.
Sen niye atladın balkondan? <laughs> Gel hadi gel yukarı gel.
<laughs> Tamam geliyorum.
Burada işimiz var mı daha?
Ya dur bir yemek yesek, bir şeyler atıştırsaydık.
Tam yemeğimiz nerede? Geliyorum ben aşağıya.
Gel aşağı kata gel, bak lavabodayım.
Lavaboda mısın hani?
Ay pardon, mutfaktayım. <laughs>
Aha mutfak. Oo, bu kadar güzel yemekleri sen mi hazırladın yoksa bize?
Ya meyve koydum işte. Nom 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 nom.
Nam nam nam. Aa, niye bana vuruyorsun ya?
<laughs>
Tam yemedik ya.
Tamam.
Nam nam. Ya Edasu, muzlar benim olsun. Muzlar en sevdiğim meyve çünkü benim. Sen elmaları ye.
Ya tamam ben doydum zaten. Gel belki yolda da bir şeyler yeriz.
Nam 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 nam. Simit poğaça mı yeriz simit?
Yeriz, niye olmasın bulursak.
Ben ben ga- kara fırın simidini çok severim böyle Ankara simidi olacak. Çıtır çatır çutur olacak böyle simit.
Evet, ay, okul yolu, okul yolu nerede? Heh, gel.
Okul yolu okul yolunda düzülür.
<laughs> Çok haklısın çok.
Aa, ama bugün mahallenin köpeklerini sevmeden mi gideceğiz yani?
İyi hadi gidelim. Gel sevelim hadi.
Bir de giderken yolda Atatürk'e rahmet okumayacak mıyız?
<laughs> Okuruz okuruz. Allah.
Evet, tamam. Bakalım. Oo küçük küçük. Şunun tipi bak. Kucu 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 kucu. Bak ne kadar tatlı.
Japon köpeği, Japon köpeği. Kucağına alsana onu.
Kucağıma alamam, bu çok ağır. Baksana ben bununla aynı boydayım. Ben bunu kucağıma falan alamam yani.
<laughs> Evet, bak şu senden daha kısa.
Evet, bu daha kısa. Ya ama biz şimdi bunlara dokunursak ellerimiz pis olur. Okula da pis pis gidemeyiz. Biz en iyisi okuldan sonra sevelim bunları.
Olur olur. Umarım okulda kötü şeyler yaşanmaz. Bugün güzel bir gün olmalı.
Evet, bugün neydi derslerden? Fen dersi mi vardı, fen?
Evet. Fen dersinden işte şeyleri göreceğiz. Ne bileyim oksijen falan filan bir şey görecekmişiz.
Ya manyak mısın? Biz o kadar büyük değiliz ki. Bizde daha hayat bilgisi var ders olaraktan.
Ya fen bilimleri de var.
<sighs> Olamaz.
<laughs>
Bu en sevdiğim dondurmacı dede. Elini öpeyim dedem. Mua!
Dur parayı verelim de hemen bir iki tane dondurma alalım.
Öptüm. E, tabii canım tabii. Pa- dede kaç para ya? Bize para bedavadan satsan olmaz mı?
Al. Al.
Evladım olmaz ya. Olmaz. Parayı veren düdüğü çalar, bu kadar basit.
E, tamam dur.
Ya Edasu kaç param var?
İki liram var da al verdi işte.
Ha, verdi mi? Bakayım. Oğlum bu dede ne yapmış lan böyle? Oğlum French banana split yapmış oğlum dede. <laughs> Uuu, çok güzel. Nam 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 nam.
Ay çok sevdim. Çilekli olan çok güzelmiş bak.
Çilekli mi? Ben en çok kakaoluyu, çilek çikolatalıyı severim.
Al.
Tamamdır.
Okulda da yeriz.
Ben bunu çantama koyayım da.
Evet.
Çantama koyayım da soğumasın dondurma.
<laughs>
Ne gülüyorsun? Bak kafana sandalyeyle vuracağım şimdi. <laughs> Masayla vuracağım şimdi bak kafana. Hadi gidiyoruz.
Hadi gidelim eşyalarımızı alalım okuldan.
Wow, what the hell, what the hell. Burası Amerikan okulu mu dostum? Nasıl lockerlarımız var bizim burada, dolaplarımız var.
İşte koymuşlar bize acımışlar demek ki.
Dur bakayım. Senin kafan kırmızı olduğuna göre benim kafam da sarı olduğuna göre benim dolabım sarı olması lazım değil mi?
Evet. O suyumu alayım, defterimi alayım.
Aynen öyle. Hı?
Ee, ya bu ya patates ve bir tane büyülü bir iksir var anlamadım. Dur paramı da yanıma alayım. Bunlar ne alaka?
Kızım patatesleri çıkart. Patatesler kokar dolabında sonra.
Bunlar senin değil mi ama?
Manyak mısın nesin?
Bak radyasyon iksiri falan var. Sen ne yapıyorsun ya? Ben bunu çöpe atmaya gidiyorum.
Hayır, o benim özel deneyim. Onu lütfen çöpe atma Edasu. Bak seni temin ederim ki.
Radyasyon <laughs> patatesimi karıştıracaksın. İyi tamam.
Evet. Bak bugün var ya, param varmış şurada da onu aldım. Dönüşte dondurma ısmarlayacağım sana, unutturma.
Tamam. Dur şunları vereyim ben sana, sen bunları deneyini yaparsın.
Tamam, deneyim haylazlıklar bugün kol gezecek okulda. İzle bak.
Tamam.
Hem de bu kitaplardan öğrendiğim şekilde.
Oo.
Normalde ben kitap okuyan bir insan değilim biliyorsun ki Edasu ama konu haylazlığa gelince ben master degree yapmış adamım, tamam mı?
<laughs> Dünya klasiklerini de mi okumadın yoksa? Cinali mi okudun?
Bir de, bir de suyum var da bu kokuyor ya, üf leş gibi kokuyor bu su, al sen bunu iç.
Bun bunları sonra iç. Ya benimki yeni ya, git.
Tamamdır o zaman hadi bakalım Bismillahirrahmanirrahim derse giriyoruz.
Allah. Evet.
Lan bu kim? Bu sarı kafalı lavuk kim? Sadece benim kafam sarı olabilir. Kendini Eminem sanıyor herhalde bu lavuk.
Ya hayır, bu bak kasketi var, bu bebek işçi. Ağlıyor baksana.
Ha bebek işçi. Kaskı varmış. Lan ben bunu bir daha da dövmem zaten. Bu sürekli ağlayan bir zırlayan zırlak bebe yani bu zaten.
Evet. Sınıftakiler bir değişik duruyor bugün.
Tamamdır tamamdır, gel sıramıza oturalım. O, ya niye herkesin sırası tek teşte bizim sıramız birleşik, biz çifte kumrular falan mıyız Edasu?
Ya hayır, biz ikiziz ya salak.
Ha doğru. Ee, Baldi hocam e, ödevimiz nedir? Ne görevimiz, tehlike mi ne yani? Ne anlatıyorsun sen bize şimdi? Bu adam donmuş.
<laughs> Bu adam niye konuşmuyor? Neyse, galiba bize iksir yapmamızı istiyor. Hadi sen hünerlerini göster istiyorsan.
Yani bak herkese zaman dondurma iksiri atılmış belli ki. Bak kimse keko bile laf atmıyor bak sınıfa girdiğimizden beri.
Ya da
Normalde huyudur yani sürekli laf atar. O yüzden zamanı geri ileri sarma iksiri yapmamız lazım bizim.
tamam yap hadi o zaman. Ben şu telefonla bir, bir anneme telefon ver neyse.
Bakayım. Tele anne telefon falan etme bak. Ver bakayım. Ver ver telefonunu ver.
Ya hayır vermeyeceğim. En son balkondan aşağı attın.
Hayır. Ya ver telefonunu bak.
İyi.
Burada iksir yapacağız, sen hala annemi arayacağım diyorsun. Heh.
Ya!
Allah'ım ya Rabbim ya. Bir şey olmaz telefonuna. O telefon çok sağlam. Neyse hadi bakalım. Şimdi iksir yapma zamanı. Otumuz hazır. Ee, burada kitabımız hazır. Garip okuyamadığım yazılar olan.
Bu ne?
İksir malzemelerimiz hazır. Bir de reyhanımız da hazır. Bak burada reyhan var.
Ulan radyasyon şeyinde var mı? Çok korkuyorum ben şu an senden.
Tamam, radyasyon iksirimiz de hazır. Şöyle. Tamamdır. Önce kitapta yazana göre diyor ki radyasyon iksirini Baldi Hoca'nın keltoş kafasına atın diyor.
<laughs>
Hadi bakalım. Hoppa.
Allah!
Tamam. İkinci adım olarak diyor ki etrafı ateşle ateşe verin diyor.
Ne? Hayır.
Tamamdır, ateşe verelim. Ya sen ne bileceksin? Sen sus, sen git anneni ara hadi. Allah'ım ya Rabbim ya.
Allah, ben korkmaya başladım.
Tamamdır. Şu Tamamdır. Ritüel yapıyoruz burada. Bir iki dakika sus, bir sakin ol ya.
Tamam tamam sakinim. Ben şu itfaiye şeyini de alayım da.
Tövbe tövbe. Evet, burada üçüncü adım olarak diyor ki T N T'leri patlatın.
O lan okulu mu patlatacaksın, ne oluyor?
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Aa, niye yanmıyor lan bunlar? Ya bana bozuk T N T vermişler ya.
Ne?
Çürük T N T bunlar.
Nasıl yan?
Çakmağımın gazı bitecek.
Aa.
Ya of, olmadı bak. Olmadı senin T N T çakmağını düzgün vermediğin için.
Ya.
Neyse şu söndür şuraları ya.
Söndüreyim mi?
Söndür ya.
Söndürüyorum bakalım. E, sön hadi sön.
Ne yapıyorsun kızım? Sihirli güçlerini mi kullanıyorsun? Ne yaptın hepsini? Yavaştan kaç tane sıkıyorsun?
Şöyle. Allah.
Yetmedi, biraz daha sık.
Lan.
Radyasyon ateşi bunlar. Öyle kolay kolay söneceğini sanıyorsan yanılıyorsun.
Ah! Ne oldu?
Bombayı patlatamadık işte senin yüzünden ya.
Ya nasıl patlatamadım?
Allah. Vur şuraları da.
İyi dur vurayım.
Ya ver şu yangın söndürücüyü verir misin lütfen?
E, al.
Bir teslim et bana. Heh. Şöyle. Hoppa. Tamamdır. Şöyle söndürelim buraları.
Evet.
Heh, şimdi bir de yangın söndürücüyle senin telefonunu bozalım şöyle.
Hayır, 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 hayır. <laughs> Ya telefonumu neden şey yapıyorsun?
Aa, ya külüstür zaten senin telefonun. Güzel değil ki. Ha, bak hiçbir şey olmamış telefonuna.
Düş, düşüreceğim, öldüreceğim seni.
Ha. Aa, yapma tamam, sapasağlam telefon. Al da başına çal telefonunu.
Ben çok susadım. Bu ateş beni çok şey yaptı. Ben su içiyorum. Ya hayır ya çok...
Al seni serinleteyim şöyle.
Bırak şunu bırak.
<laughs> Tamam ya tamam, Allah'ım.
Benim kolum yandı.
Şöyle koyalım bunu. Kolun mu yandı?
Ee...
Kolun yandıysa ne yapayım yani? Allah, on bir dakikadır seninle uğraşıyorum. Neyse arkadaşlar, sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın. Onlar da çok güzel ve eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Abone olmayı, like atmayı ve de bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve de bay bay.